Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Kasım 2022. Bildiğiniz üzere sıkı takipçilerim zaten bilecek. Senenin hep bir bölümünde Sinop Boyabat'a geliyorum. Burada da farklı ormanlarda güzel avlar yapıyoruz. Şu an kayın, çam karışık bir ormandayız. Ve mevsim itibariyle de milli mantarımız kanlıca. Şöyle küçük bir sepeti doldurduk. Av güzel gitti ama detaylarını çekemedim size. Fakat şimdi daha eğitici bir video olacak bu. O yüzden genelde karıştırılan ve beraber de tüketilen bir mantarın ayrımını göstermek istiyorum size. Mantarımız Russula cinsi altında, yani kırılgan mantarlar altında bir mantar. Hatta iki mantar. Şu gördüğünüz elimde şu an şöyle önce üstten bakalım. Bakın. Bu gördüğünüz mantarlar dördü de Russula cinsi mantarlar. Biri bunların içindeki bir tanesi Russula choloroides, üç tanesi ise Russula delica ya da belki de bir Russula bir cinsi de olabilir belki. Ama burada bildiğimiz şey şu: bu mantarlardan Russula choloroides olan mantar, yani mavi bantlı, mavi şeritli olan mantar yenilmesi tavsiye edilmeyen mantar. Diğeri ise Russula delica dediğimiz mantar. Şimdi şöyle bir karşılaştıralım. Sapın lamelle birleştiği yerde mavi bir şerit var. Bakın önce Russula delica'yı gösteriyorum. Bunun etrafında herhangi bir şerit yok. Bembeyaz devam ediyor. Sap beyaz, eti beyaz, lameller beyaz, üstü beyaz. Genelde böyle üzerinde toprak kalıntısıyla olur. Çünkü genelde toprağı ittirerek alttan zorla çıkar. O yüzden de böyle topraklı bulursunuz Russula delica'yı. Dışarıdan bu da aynı. Biraz kahverengi lekeler var gibi duruyor ama olmadığı örnekler de var, emin olabilirsiniz. Yine üstünde toprakta çıkıyor. Sap beyaz, lamel beyaz. Şöyle kesit alayım. Eti de beyaz. Bakın her şey aynı. Fakat sapın lamelle birleştiği yerde şu gördüğünüz mavi şerit var. İşte bu ayrım Russula delica ile Russula choloroides'i birbirinden ayıran ayrım. Bu gördüğünüz mantarı yenilmesi önerilmiyor. Sindirilimi daha zor. Bu mantar ise daha rahat tüketebileceğiniz bir mantar. O yüzden ve gördüğünüz gibi bu iki mantar ayrı yerlerden toplanmadı. Bu iki mantar aynı orman yapısında, aynı orman zemininde beraber toplandı. Ve ikisi de yan yana beraber bulunabiliyor. Çoğu şey aynı. Sadece ayrım noktası sapla lamelin birleşmesi. Evet, bugün bunu tanımış olduk. Daha detaylı avlar olursa videoyu da uzatabilirim. Ancak bir eğitim videosu olarak kabul edip burada da bitirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.